GravesGamingTR'den herkese tekrardan merhaba. Ben Arda. Yanımda hiç kimse yok. Ben neden yanımda dedim. Ee, neyse, bugün sizlerle Minecraft Premium çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Gördüğünüz gibi bugün siz tabi şu sağ üst kısımda görüyorsunuz. Ben şuradan göstereyim. altı Aralık iki bin on üç Cuma tarihinde açıklanacak demiştim. Aha da açıklıyorum. Ben otuz Kasım'da demiştim bunu. Aha da tam şurada demiştim. Çekiliş yapacağım diye videosu var. Neyse, saç ananın altı. Tamam. Şimdi ilk önce şundan bahsedeyim. Ee, çekilişe geçmeden önce hemen kısa kısa anlatacağım. Lütfen beni izleyin. Yani videonun sonuna kadar izleyin. Kısa, e, elimden gelince kısa tutmaya çalışacağım. Birinci videoda şey demişler e, yorum olarak. Sen abi sen Windows X P mi kullanıyorsun, Windows bir mi kullanıyorsun demişler. Yok, ben Windows bir kullanmıyorum arkadaşlar tabii ki de. Ben Windows yedi Starter kullanıyorum. Şuradan da bakabilirsiniz. Ama ne ya, ya da göstermeyeyim. Ben Windows yedi Starter kullanıyorum. Neden böyle X P gibi diyeceksiniz, X P gibi diyecekseniz. Ben renk düzenini değiştiririm arkadaşlar. Şuradan. Bilmeyenler için renk düzenini değiştir. Burada istediğiniz gibi, e, her şeye geçebiliyorsunuz. Windows, e, Classic, Windows Basic. Ben çok basit var. Yani ben bilgisayarımda çok fazla oyun olduğu için kasmasın diye böyle yaptım. Böyle kasması düzeliyor. Şu ne derseniz Rocket Dog. Böyle istediğiniz yere kısaca tıklayınca gidiyor. Ne öyle bir şey. Ee, başka ne diyeceğim? Başka sorularınız varsa sorabilirsiniz. Neyse, ben çekilişe devam edeyim. Şimdi bu benim kanalım. Ay kanalım. Şimdi e, premium çekiliş videosuna girelim.
Graves Gaming T R'den.
Şöyle. Evet. Dur dur. yüz beş görüntüleme. yirmi like, altı dislike. O altı dislike atanlar çekilişe katılamayacak. Yani altmış birisi. Birileri. Şey, e, aşiretler. Şimdi e, on dokuz tane yorum var tabi, bir tanesi ben. Şunu ben attım. O, e, onu saymayacağız. Ben on sekiz diyeceğim yani. on dokuz değil. Neyse. Random nokta org'dan yapacağım. Min bir kişi. Max on sekiz kişi. Orada on dokuz yazıyor. Bir tanesi benim işte, o beni, beni saymayacağız. Şimdi burada generate'e bastığımda bir sayı çıkacak o bir ile on sekiz arasında, o kazanacak. Böyle en, şu alttan sayacağım bir, iki, üç diye o çıkacak işte. Neyse, bir de yedek talihli olacak. O e, bana bir gün içinde ulaşamazsa. Neyse, ben daha fazla uzatmadan e, random nokta org'a geçeyim. üç, iki, bir, sıfır. Ve on yedi çıktı arkadaşlar. O şanslı talihli kişi on yedi. Sırada kim var? Sayacağız en baştan, evet. Ee, ya, ya, ya da şöyle yapalım. Ee, en baştan saymayalım da saymak yerine şimdi buradan uzun olur böyle bir, iki, üç. Yukarıdan sayacağım. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru sayacağım. Neyse. Yani, yani çünkü saymak bayağı uzun sürer yani. dört. Bunu saymıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on Ahmet Demir Skype Adam King altı yüz elli dört. Birazdan ka- kaydetmesen de olur. Direkt Skype'dan istek yollayacağım arkadaşa. Şu Skype. Amına koyayım Skype işte, amına koyayım ya. Skype bu ya. Neyse. İşte arkadaş eğer kabul etmezse ya da ulaşamazsa bana Halil için. Evet, dört çıktı arkadaşlar. Bu sefer alttan başlayacağım. Böyle bu sefer yukarıdan başlasam bir, iki, üç, dört desem olmaz. Çünkü e, az sayı çıktı. Dördüncü kişi o yüzden yani. dört çıktı. Ben dördüncü kişiyi buradan bulana kadar baya anam ağlar yani. Neyse. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç, dört. DeadlyDouble ne öyle bir garip bir isim var. Katılmak istiyorum Skype'da Dark Light. Bu tabi yedek talihli bir e, diğer şu Ahmet Demir bana direkt ulaşırsa, yani açık olursa ben ona vereceğim ama ulaşamazsa şey Deadly Double'a o da ulaşamazsa artık sonra başka bir çekiliş e, yapacağız. O zaten ulaşır herhalde, birisi ulaşır en azından. Neyse arkadaşlar, e, video kaç dakika olduğuna bakayım. Bayağı uzattık ya. Neyse arkadaşlar, şöyle masa üstüne getireyim. Heh. Ee, bu arada çıkış yapayım. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.